Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Büşra'ya bir hediye hazırlayacağım. Ve ben de ona şöyle bir hediye yaptım arkadaşlar. Böyle. Sonra burayı açacak. Böyle bir şey yaptım. Çok tatlı bence. Arkaya da şöyle yazdım. Burada son işareti var. Seni çok seviyorum. Canım arkadaşım Büşra'm canım yazdım. Ve şöyle bir e, şey yazdım. Büşra Büşra yazdım. Parmağımla kapattığım yerler Büşra'nın e, soyadı var arkadaşlar. Onları göstermek istemiyorum. Ve arkası da böyle. Şimdi bunları böyle bir paketin içine koyuyorum. İçine başka şeyler de koyacağım. Büşra Kuromi'yi çok seviyor. O yüzden şuradan Labubu ve Kuromi sticker vereceğim. Birkaç tane yapıştıracağım paketin üstüne. Şöyle bunlardan biraz alacağım. Öyle oldu arkadaşlar. Ee, bantla yapıştırmamın sebebi arkasındaki yapışkanlar gitmişti. İçine biraz şu sabunlardan koyacağım. Böyle. Ee, şöyle şu kadar koyuyorum içine. Canım şöyle bir silgi koymak istedi. Nedenini bilmiyorum ama bunu da koydum. Bence gayet güzel hazırladım. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşürüz.